Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Melis Özkaya.
Ben Duru Mira Kasapoğlu.
Bugün pilates toplarıyla hareketler yapacağız sırayla.
Hadi başlayalım.
İlk önce Duru yapacak, sonra ben yapacağım. Ayrıca kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hadi o zaman başlayalım.
3 tane challenge olacak.
Yo, daha fazla da olabilir.
Belli olmaz.
Evet, belli olmaz. İlk önce Duru yapacak.
Evet. Şimdi başlıyoruz. İlk hareketimiz bu.
4,
5, 6, 7, 8, 9, 10. Sıra Melis'te durur.
Sıra bende. Şimdi 10'a kadar tekrar ben de aynısını yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Yaptım.
Evet, çok güzel oldu. Sıradaki hareketimizi çekiyoruz.
Hareketimizi çekiyoruz. Başladık. Sıradaki hareketimizi gösteriyorum. 3, 4, 5, 6.
Bu hareketi 10 kere yapıyoruz.
10 defa yapacağız. 7, 8, 9, 10, 20 kere. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bitti.
Sıra bende.
Şimdi
İlk önce şöyle
zaten biliyorsunuz ben yapmıştım. 1,
1,
2,
2,
3, 4,
5,
5. Pilates topu yerinden <laughs> kalkıyor sanırım.
6, 7.
Yanlışlıklar oluyor.
Ah, ayağım acıdı.
İyi misin?
Birazcık.
Sanırım bir terslikler oluyor arkadaşlar.
9, 10. Ben 10 kere yaptım.
20'yi yap, hadi devam et.
20 yapmak istemiyorum.
Peki, sorun değil.
Çünkü dizlerim paramparça oldu.
Tamam.
İşte sıradaki hareketimiz bu.
Hareketimiz bu. 20 saniye böyle bekleyeceğiz.
20 saniye böyle bekleyeceğiz. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7,
8, 9,
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bitti.
Bitti.
Sıra bende. Ben de 20 saniye kalacağım. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bitti.
Sıradaki hareketimiz bunun üstünde köprü. Ben şimdi yapıyorum. Sonra Melis'te sıra.
Evet.
Bir dakika arkadaşlar. Gel canım benim buraya. Elim yere değmesin bekliyoruz. Heh, değdi. 1, 2,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
21, Sıra Melis'te yani. Melis'te de Melis'te, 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 Melis'te de Melis'te.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43,
31 mi? Melis'in kafası karıştı arkadaşlar.
45, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, yapma Duru, 63, 64, 65, 66, 60. Görüşürüz. Arkadaşlar bay bay. Sonraki videoda görüşürüz.